Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, STIHL M S yüz yetmiş iki kutu açılımını göstereceğim size. Yaklaşalım abi. E, kutunun içinde neler çıkıyor? Evet, yüz yetmiş ikiler bunlar. E, kutuyu açtığımızda içinden bir adet e, pala kılıfı çıkıyor. Bir adet şöyle bir buji anahtarı çıkıyor. Ee, bir adet zincir. doksan bir ayak üç üç sekiz doksan bir ayak bir üç milim yirmi yedi buçuk diş zincir çıkıyor. Ee, bir adet kılavuz pala diyelim, bazı arkadaşlar da pala der. Evet, bir adet de STIHL M S yüz yetmiş iki. Ee, görünüyor değil mi abi şöyle?
Görünüyor görünüyor.
Ee, bu makinemiz gayet güzel. Her tarafını plastik yapmışlar. Biraz daha yüz yetmişe göre bu taraflarını inceltmişler. Kapakları güzel, hoşuma gitti. Yani ilerleyen zamanlarda bir benzin kaçırma derdi olmaz. Burası da yağ depo kapağı. İki tarafı da şeffaf. Egzozu şöyle bir egzoz yapmışlar. Ee, burası bakın yağ, yağ tarafı gözüküyor. Bu taraf böyle görünüyor değil mi?
Görünüyor görünüyor.
Şunu alalım. Ee, tek bir cıvata koymuşlar. Bu tek cıvata biraz sağlıklı olmaz gibi geliyor ama bana. Ee, o tek cıvatanın diğer bu karşılığını, ikinci cıvatanın karşılığını yapmak için buraya bir alyan başlıklı vida koymuşlar. Yani palayı buraya oturtturduğumuzda aşağı yukarı e, sallanmasın diye. Evet, görüyorsunuz. Her tarafı şeffaf plastik. Biraz daha yüz yetmişe nazaran şey, içini açalım, bir de içini göstereyim ben size. Evet, burası da plastik. Evet. Alt tarafını gösterelim. Biraz daha artık e, STIHL böyle malzemeyi inceltmeye başlamış gibi geliyor bana. Ama gayet güzel bir makine, şöyle görünürde. E, biraz daha yağ, e, yağ pompasının kısmında bir hortum uzatmışlar. Onu da öyle almışlar. Ee, evet arkadaşlar, şöyle kapağını açtık. Buralardan üç tane cıvatası tutuyor. İyi, bu böyle cıvata sistemi güzel olmuş. Evet, buraya bir şey koymuşlar. Hava filtre kapağı. Şöyle bir açtık. Çıktı. Evet, hava filtresi de bu. Şöyle çıkaralım abi.
Evet, teknoloji geliştikçe e, üretimdeki değişiklikler de artıyor artık arkadaşlar. Karbüratörüne bakalım şöyle ne, nasıl bir şeymiş. E, karbüratörü galiba tek boğaz gibi görünüyor da. Tek boğaz, evet. Şöyle filtresi de güzelce takılıyor. Evet. Güzel. Bujisi. Bujisi küçük bir buji. Kompresörüne bakalım. Evet, kompresör de güzel makinenin. İçini gösterelim. Görülüyor değil mi? Ee, şöyle elime yüz yetmiş alayım ben. Şöyle bakalım. yüz yetmiş ve yüz yetmiş ikiye. Evet. Şöyle kıyaslayalım. Şöyle. Alttan bakalım. Evet. Güzel ya. Şöyle ağırlıklarına bakalım. Evet, hemen hemen ağırlıkları da eşit derecede. Güzel bir makine arkadaşlar. Benim amacım tanıtım videoları çekmek. İnsanlara hizmet vermek. Böyle farklı motorları bulup videolar çekiyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayınız. Soru, görüş ve önerileriniz için videoların altına yorum yapabilirsiniz. Stihl olur, Husqvarna olur, Olimak olur, Eko olur. Elimden geldiğince bütün e, makinelerin sıfır ve ikinci el tedarik edebildiğim sürece videolarını çekmeye devam edeceğim. Bazı arkadaşlardan da sizin için tedarik edebilirim. Afyon Şuhut Özgüven Motor. Her türlü yedek parçada temin ederiz. Sıfır olur, ikinci el olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.